Kocaman alkışlar.
Bakmayın suskunluğuma Yusuf'um, sana gelsin kardeşim. Bakmayın suskunluğuma, ben zamanını bekliyorum. Öfkeyle kalkarsam eğer, zarar vermeden oturmam. Bardak zaten çok dolu, damlayana acımam. Bardak zaten çok dolu, kralını tanımam. Yusuf'um sana gelsin can. Yeah. Tasmanızı tutan gelsin, çakallarla uğraşamam. Sabır taşım çatlarsa eğer, kralını tanımam. Sabır taşım çatlarsa eğer, bak kralını tanımam. Yusuf, öfkeyle kalkarsam eğer, zarar vermeden oturmam. Bardak zaten çok dolu, damlayana acımam. Öfkeyle kalkarsam eğer, zarar vermeden oturmam. Bardak zaten çok dolu, kralını tanımam. Damlayana acımam. Yusuf'um, çekilmişim bir köşeye, ben zamanını bekliyorum. Siz bakmayın benim suskunluğuma, ben tüm alemi izliyorum. Öfkeyle kalkarsam eğer zarar vermeden oturmam. Bardak zaten çok dolu, kralını tanımam. Damlayana acımam. Oh. Bardak zaten çok dolu, kralını tanımam. Tamam baba. Bir alkışla müzisyen arkadaşlarımız.
Gelir mi? Cansınız. Vallahi hiç pro, prova yapmadık. Vallahi bir balkonda bir işte kardeşler bu kadar hepsi. Elinize sağlık, cansınız. Vallahi helal olsun size.
Etkin abime kocaman alkışlar gelsin.
Yaşa.
Erkut'a alkışlar gelsin Erkut'a. Klarnetçi Erkut'a bir alkış gelsin. Canım kardeşim benim, sağ ol var ol.
Sök sök ciğerimizi sök sök. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? Üç beş gün sonra biter mi sandın? Öyle bir sevdayı sen kimde gördün ah? Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Bir saniye hocam, bir saniye.
Abi, Etkin abim bu şarkıyı söylerken gelinle damat ortada bir dans etsin.
Evet, bu parçayı Etkin abi söylerken gelinle damat dans etsin. Yalnız şöyle, oyun pistini de bir açalım abi. Lütfen. How are you today, one thanks and you? Good morning children yani.
Arkadaşlar bakın, biz buraya bir sanatçı getirdik. Her şey güzel olsun diye. Benimle burada gelinle damat bir dans etsinler. Abimiz de güzel bir parça söylüyor. Şöyle ortamı kapatmayın bakın. Açın. Her şey güzel olsun. Bak sizin için olsun her şey.
Çocuğum.
Hazırız.
Hazırız hocam.
Evet, bugünün kralını kraliçesini alkışlayalım o zaman dans için. Tüm çiftler dans alalım. Yıllarca bekledim, seni sevdim. Aşkıma karşılık verirsin diye. Yollara bakıp her günüm yetse. Alkışlar bugün çiftine gelsin. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? Üç beş gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün ah? Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Ne Leyla ne Mecnun. Alkışlar çiftlere gelsin. Ya. Aşkıma karşılık verseydin keşke. Ağlama Yazdım ben her gece böyle. Sevmiştim ben seni delicesine. Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Sevmiştim ben seni delicesine. Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Oh! Bendeki bu aşkı heves mi sandın? Üç beş gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün ah? Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Ne Leyla ne Mecnun. Alkışlar çiftlere gelsin. Cansın. Devam edelim mi? Bir ses düş dede. Bir ses düş. İstediğiniz özel bir şarkı var mı? İçinden gelelim bakayım. Sen benim baharımsın, sen benim alın yazım, sen benim her şeyimsin. Karanlığın güneşi, yoktur dünyada eşi. Sen benim her şeyimsin. Alkışların büyüğü sizlere gelsin. Yine yağmur yağıyor, gözlerim hep yolunda. Sen benim baharımsın, sen Benim alın yazım, sen benim her şeyimsin. Karanlığın güneşi, yoktur dünyada eşi. Alkışlar kardeşlerime gelsin. Ayaklarınıza sağlık. Cansınız, sağ olun. Fazla yormayalım sizleri, oturun. Ayağınıza sağlık. Alkışlar büyüğü size gelsin. Mutluluklar sizin olsun inşallah. Derdimi dinleyen ey garip, ey dostum, yaşa. Derdimi dinleyen ey kadim dostum, unut onu. Eşin istedi bak. Demesi kolay. Yıllardır hasretini ben gönlüme yazdım. Unut onu artık demesi kolay. Derdimi dinleyen ey Cemil abim, unut artık artık demesi kolay. Yıllardır ben hasretini kalbime kazdım. Unut onu artık demesi kolay. Bu sevda ömrümce böyle yanarken, bu sevda beni ve Cemil abimi her gün yakarken, unut onu demek demesi kolay. Unut onu artık. Cemil abime gelsin. Allah gelsin. Kurban olsun. Bir de bir lan kardeş isteğimiz vardı lan kardeş.
Abi Engin abi bir alkış yok mu? Allah'ını seven sanatçımıza bir alkış yapsın. Arkadaşlar mahallemize sanatçı geldi. Kocaman bir alkış yapalım. Sanatçının en büyük desteği alkıştır arkadaşlar.
Yine, yine Cemil abimden abime gelsin.
Ne kadar alkış yaparsanız sanatçı o kadar iyi olur.
Cansınız.
Cansın abi.
Alkışlar size gelsin. Cansınız dedeler. Sağ olun. Lan kardeş nedir bu çektiklerimiz?
Hiç çiçek açmıyor ektiklerimiz. Vakti vurdu sırtımızdan sevdiklerimiz. Yaşa. Lan kardeş nedir bu çektiklerimiz? Hiç çiçek açmıyor ektiklerimiz. Vurdu sırtımızdan sevdiklerimiz. Gözümün yaşları sel olur gider. Oh! Sana gelsin ya. Kime yar dediysem vefası çıktı. Sevdamın ateşi kül olur gider. Kimi can bildiysem canımı yaktı. Yokluğun rüzgarı sel olur gider. Lan kardeş nedir bu çektiklerimiz? Hiç çiçek açmıyor ektiklerimiz. Vurdu sırtımızdan sevdiklerimiz. La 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 li la li la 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 li la li la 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 li la li la la. Aha. Oh. Sizi seviyorum, size gelsin. Gelsin.
Devam, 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 devam. Bas oraya. O zaman şöyle yapalım hocam.
Kalitenin değişmez adresi Kurt Prodüksiyon.